Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Hemen başlayalım isterseniz birinci soruyu okuyarak. Aşağıdaki şekil kaç eş küpten oluşmaktadır diyor. Ben böyle küpleri sayarken şöyle yapıyorum. Mesela şurada üç katlı bir apartman gibi düşünüyorum burayı. Şuranın, şunun üstüne üç tane, üç tane üst üste. üç katlı da burada var, üç de arkada var, üç de burada var. Sonra yan tarafta iki katlı binalar gibi düşünüyorum. iki kat yazıyorum. İkişer ikişer bunların sayısını. Burada da birer birer yazıyorum. Ve sonra sayıyorum. Bakın üç, altı, dokuz, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi dört. Demek ki burada yirmi dört tane küp var. Cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdaki boşlukları uygun sayılar kullanarak tamamlayınız diyor. Burada uzunluk ölçüleriyle ilgili dönüşümleri yapacağız. Size uzunluk ölçüleri merdiveni de şu şekilde göstermek istiyorum. Bu merdivenden yararlanacağız şimdi. İlk önce üç santimetreyi milimetreye döndüreceğiz. Bakalım merdivenimizde santimetredeyiz ve milimetreye gideceğiz. Yani bir tane aşağıya gidiyoruz. Bir basamak aşağı gittiğimizde on ile çarpma yapmamız lazım. O yüzden üçü on ile çarptığımızda yani yanına bir sıfır koyuyoruz. otuz milimetre oluyor. iki kilometre nokta nokta metre. Bakın kilometredeyiz ve metreye gideceğiz. Yani bir, iki, üç defa aşağıya doğru hopluyoruz. O zaman yani bin ile çarpmamız lazım. Yani üç tane sıfır koymamız lazım. iki koyduktan sonra üç tane sıfır koyuyoruz. iki bin metre oldu. iki metre ve otuz milimetre hepsini santimetre yapacağız. Şimdi iki metre, ilk önce bunu yapalım. Kaç santimetre yapıyor? Bakın metreden santimetreye iki defa hopluyoruz. yüz ile çarpıyoruz. iki yüz oluyor değil mi? Peki otuz milimetre ne kadar santimetre oluyor? Milimetreden santimetreye yukarıya doğru çıktığımızda, yukarıya doğru bir kere hopladığımızda ona bölmemiz lazım. Burada bölebiliriz kolayca. Bakın sıfırı sildiğimizde ne oluyor? üç santimetre. Bu da üç oldu ve bunları bir araya getirdiğimizde iki yüz üç santimetre olacak. Yan tarafa bakalım. altmış beş milimetre ne kadar santimetre ne kadar milimetre eder? Bakın milimetreden santimetreye çıkacağız yukarıya. Yani ona böleceğiz. İsterseniz burada kolay bir yol yapabiliriz. Şöyle, şimdi bu altmış olsaydı şurada kenarda göstereyim. altmış olsaydı bir tane sıfırı silerdik değil mi? ona bölmek için. Ama burada sıfır yok. O zaman biz de silmiyoruz. Ayırıyoruz şöyle. Ve burası santimetre oluyor altı. Burada kalanlar da milimetre oluyor. Şöyle. Yani altı santimetre beş milimetre. İsterseniz bunu altmış beşi ona bölebilirsiniz de. Böyle bölme de yapabilirsiniz. Yine altı çıkacak, altmış olacak. Kalanları yine ne yapacaksınız? Milimetre olarak yapacaksınız. Ama böyle daha kısa.
beş bin yirmi metre ne kadar kilometre ve metre? Şimdi bakın e, şurada metredeyiz ve kilometreye çıkacağız değil mi? Yukarıya üç defa hoplayacağız, şey, zıplayacağız yukarıya doğru. Ve üç defa gittiğimize göre bölme yapıyoruz yukarı çıkarken. Yani bine böleceğiz. üç tane sıfır sileceğiz. Ama burada üç tane sıfır silemeyiz. Hani şöyle olsaydı, beş bin olsaydı üç tane sıfırı silerdik. O zaman ne yapacağız? Biz de üç tane rakamı ayıracağız. Yine yukarı az önceki yaptığımız gibi. Burası kilometre olacak. Burada kalan sıfır yirmi yani yirmi oluyor. Demek ki beş kilometre yirmi metreymiş. Bu şekilde dönüşümlerimizi yapmış olduk. Şimdi geldik üçüncü soruya. Bir kamyona kömür yüklenmiş ve kamyonun kütlesi on bir ton altmış sekiz kilogram olarak ölçülmüştür. Kamyonun boş iken kütlesi dört ton iki yüz kırk beş kilogram geldiğine göre kamyona yüklenen kömür kaç kilogramdır diyor. Şimdi kömürle beraber on bir ton altmış sekiz kilogram. on bir ton demek, tonu kilograma çevirirken binle çarpıyoruz. on bir bin oluyor. Ve altmış sekiz var. Yani şöyle yazmalıyız. on bir bin altmış sekiz. Bazen öğrenciler yanlış yapıyor. on bir ile altmış sekizi yan yana yazıyor. Yanlış oluyor. Böyle değil. on bir bin altmış sekiz. Ve e, kamyonun boş kütlesini çıkaracağız. Geriye kömürler kalacak. Yani dört ton iki yüz kırk beş kilogram. Yani dört bin iki yüz kırk beş. Yazalım. Şimdi çıkaralım. sekizden beş çıktı. üç, iki, sekiz ve altı. Demek ki kamyondaki kömürün kütlesi bu kadar kilogrammış. altı bin sekiz yüz yirmi üç kilogram. Bu şekilde yapmış olduk. Dördüncü sorumuz biraz zor gibi görünen bir soru ama ikizkenar üçgenin özelliklerini hatırlayınca eminim kolayca bulacağız. Şöyle yandaki A B C üçgeni ikizkenar üçgen ve A B uzunluğuyla A C uzunluğu, yani şuradaki iki kenar birbiriyle eşitmiş. Ve soru işaretini soruyor. Şimdi ikizkenar üçgenlerde bakın iki tane kenar eşit uzunlukta oluyor. Mesela diyelim ki burası dört santimetre, burası da dört santimetredir. Ve iki tane açının eşit olması gerekiyor. Şu ikizlerin karşısında olan açılar. Yani şuradaki şu açıyla şunun eşit olması gerekiyor. Şöyle nokta nokta yapayım bakın. Bu iki açı eşit olacak. Üçgenin içindeki açıların toplamı yüz seksendi değil mi? O zaman biz yüz seksenden şuradaki kırk dereceyi çıkaralım, tepedeki açıyı. Çıkardık. Geriye ne kaldı? yüz kırk derece. yüz kırk B ile C. Yani üçgenin içindeki kısımlar. E, ikisi de eşit. O zaman yüz kırkı ikiye bölelim. yüz kırk bölü iki.
yedi defa var. Bölüyorum. yetmiş. Yani şuradaki açı yetmiş, diğer açı da yetmiş. Tamam. Şimdi soru işaretinin yanına geldik artık. Bakın buradaki yetmiş derece ile soru işareti ikisi beraber bir doğru açı oluşturuyor. O zaman doğru açının ölçüsü yüz seksendi. Bunu biliyoruz. yüz seksenden yetmişi çıkaracağız. Ve geriye soru işareti kalacak. İşte bulduk. Demek ki soru işareti olan yer yüz on dereceymiş. Cevabımız yüz on derece olacak. Beşinci sorumuz. Her birinin çevre uzunluğu altmış santimetre olan dört eşit kare, bakın şurada görüyorsunuz, yandaki gibi birleştiriliyor. Oluşan büyük karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Yani bu dört kare bir araya gelince kocaman bir kare olmuş. Bunun çevresini bulacağız. Elimizde hangi bilgi, bilgi var? Bu karelerden bir tanesinin çevresi altmışmış. Hatta içine yazayım. O zaman ben şuradaki karenin bir kenarını bulurum. altmışı dörde bölerim. Çünkü karenin çevresi nasıl bulunuyor? dört tane kenarı toplayıp da veya dört ile buradaki uzunluğu çarparak buluyoruz. altmışı dörde bölelim ve bir kenarı bulalım. bir kere dört dört ve beş kere dört yirmi. Demek ki buradaki minik karelerin bir kenarı on beşmiş. Şimdi diğer kareler de birbiriyle eşitmiş değil mi? dört tane eşit kare diyor. O zaman bunlarınki de on beş. Yani buradaki kenarlar hep on beş oluyor. İşte buradaki kenarları şimdi bulursak çevresini bulacağız. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane. O zaman on, on beş yazacaktım. on sekiz yazdım yanlışlıkla. on beşte sekizi çarpacağız. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört elde on iki. Demek ki bu karenin, büyük karenin, oluşan büyük karenin çevresi yüz yirmi santimetreymiş. Cevabımız bu şekilde olacak. altı. Berke iki metre beş santimetre uzunluğundaki kumaşın seksen santimetresiyle örtü diktiriyor. Berke'nin kaç milimetre, bakın şuna dikkat edin, kumaşı kalmıştır. Şimdi iki metre ve beş santimetreyi ilk önce hepsini santimetre yapalım. Çıkarma yapacağız ya burada, bu santimetre çünkü. iki metre demek iki yüz. beş de burada var, iki yüz beş. sekseni çıkaralım. Kumaş şey örtü diktirmiş. beş, iki ve ne oldu? yüz yirmi beş santimetre. Şimdi yüz yirmi beş santimetreyi milimetreye döndüreceğiz. Hemen uzunluk merdivenimizi tekrar getirelim. Bakın santimetreden milimetreye döndüreceğiz. Yani bir basamak aşağı iniyoruz. on ile çarpmamız gerekiyor. O zaman şöyle diyoruz. yüz yirmi beş çarpı on, yani yanına bir sıfır koyuyoruz ve bin iki yüz elli milimetre oluyor. Cevabımız bin iki yüz elli olacak. Aşağıdaki üçgenlerin isimlerini açılarına göre yazınız diyor. Şimdi bakın birinci üçgenimizde yüz yirmi derecelik bir açı var. Yani bir tane geniş açı var zaten. Bir tane geniş açı olduğunda biz buna ne diyorduk? Geniş açılı üçgen diyorduk. Geniş açılı üçgen.
Bakın burada da bir tane dik açı var. Dik açı işaretini görüyorsunuz. O zaman bir tane dik açı olduğunda, yani burası doksan derece. Ne diyorduk biz bunlara? Dik açılı üçgenler. Dik açılı üçgen. Peki buradaki üçgenimiz bakın altmış var, yetmiş var. Şu açıyı bilmiyoruz, görmüyoruz. İsterseniz onu bulalım. altmış ile yetmişi toplayalım. Bakalım ne oluyor? yüz otuz. yüz seksenden yüz otuzu çıkaralım. Geriye ne kalıyor? elli. O zaman yukarıdaki açı elli dereceymiş. Buradaki üçgenin bütün açıları dar oldu. Bakın altmış, elli ve yetmiş hepsi doksandan küçük. O yüzden biz buna dar açılı üçgen diyoruz. Ve bu şekilde isimlerini açılarına göre yazmış olduk. Bir sonraki soruda bu kez kenarlarına göre yazacağız. Şurada yine doksan derecelik açı var ama açı lazım değil. Şimdi kenarlarına göre. Kenarlarına bakıyoruz. beş, beş ve sekiz. Bakın iki kenar birbiriyle aynı. Biz bunlara ne diyorduk? İkizkenar üçgenler diyorduk. İkizkenar. Buradaki üçgenimiz bütün kenarlar eşit olduğu için bunun adı eşkenar üçgen. Buradaki üçgenimiz ise bütün kenarlar farklı olduğu için buna da çeşitkenar üçgen diyorduk. İşte bu şekilde kenarlarına göre isimlerini yazmış olduk. Geldik dokuzuncu soruya. Aşağıda verilen kare ve dikdörtgenin çevre uzunlukları eşittir. Karenin bir kenarı sekiz santimetre ve dikdörtgenin kısa kenarı altı santimetre olduğuna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Yani bize şurayı soruyor. Şimdi kare ile dikdörtgenin çevreleri eşitmiş. İlk önce şu karenin çevresini bulalım. Bakın bir kenarı sekiz. dört ile çarpıyoruz. dört kenarı da eşit olduğu için otuz iki. Demek ki karenin çevresi otuz iki santimetre. Dikdörtgen de otuz ikiymiş, eşitmiş. Soruda söylüyordu. Şimdi ne yaparız? Bakın burada altı santimetre var. Karşısı da altı. Bu iki altıyı kısa kenarları toplayalım. altı, altı daha on iki. Çevreden otuz ikiden bu kısaları çıkaralım. Yani on ikiyi çıkaralım. Geriye ne kaldı? yirmi santimetre. yirmi santimetre demek şu iki tane uzun kenar demek. O zaman yirmiyi ikiye böleceğiz. Eşittir on. Demek ki uzun kenarlar on santimetreymiş. Bu şekilde cevabımız on olacak. Şöyle santimetre olarak yazalım. Ve cevabı yapmış olduk. onuncu sorumuz ve on birinci sorumuz oldukça kolay sorular. Yandaki kareyi aşağıdakilerden hangisiyle adlandıramayız? Bakalım. D, E, F, G. Bakın D, E, F, G sırayla gitmiş. Bu doğru. G, D, E, F. G, D, E, F. Bu da doğru. G, F, E, D. Bakın G, F, E, D. Bu da doğru. He, hepsinde sırayla gitmiş. Şuna bakalım. E, G, F, D. Bakın E sonra G yazmış. Olmaz. Yani burada sırayla gitmesi gerekiyordu. O yüzden cevabımız D şıkkı.
on bir. Yukarıdaki K L M N karesinde aşağıdaki doğru parçalarından hangisi köşegenleri göstermektedir? Bakıyoruz K L yazmış. Hayır, burası köşegen değil. A şıkkı elendi. M L yazmış. Yanlış. Yani burası kenar, köşegen değil. M K yazmış. Evet, karşıya doğru köşegen. Bir de N L yazmış. Evet, bu da köşegen. O zaman cevabımız C şıkkı oldu. D'ye de bakalım. N M yazmış. E, kenarı ifade ediyor. Bize köşegenleri soruyor. Yani şu içerideki çizgileri. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Ve geldik son soruya. Simetri ile ilgili aşağıdaki şekillerden hangisinin simetrik doğrusu en fazladır diyor. Şimdi şöyle bir şekillere baktığımızda A şıkkında örneğin şöyle bir çizgi ile tam ortadan ayırabiliriz. Eşit olarak bir katlandığı zaman birbirinin üstüne gelebilir. Yandan ayırabiliriz başka bir simetri doğrusu olarak. Buradan ayırabiliriz. Burada düzgün bir altıgen var çünkü. Bakın bu burasıyla burası aynı olur. Köşelerden de ayırabiliyoruz. Evet, bakın birçok simetri doğrusu oldu. B şıkkındaki şeklimizde sadece şu şekilde çizebiliyoruz. Yandan ayıramıyoruz. İki taraf eşit olmuyor. Çapraz da ayıramıyoruz. Bir tane var. C şıkkındaki dikdörtgende ise iki tane var. Bir böyle ayırabiliriz. Bir de yandan ayırabiliriz. Çapraz olarak ayıramıyoruz. D şıkkındaki üçgen ikizkenara benziyor sanki. Burada sadece yukarıdan aşağıya doğru ayırabiliriz. En çok simetri doğrusu olan A şıkkında cevabımız A şıkkı oldu. Umarım sorularımı beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.